Ne olur bunu uğrayalım,
Üniversitemiz Tıp Fakültesi ev sahipliğinde Ürojinekoloji Derneği ile ortaklaşa düzenlenen Ordu Giresun toplantımıza hepiniz hoş geldiniz.
Gerçekten büyük bir ev sahipliği, çok büyük bir emek. Başta bize kapılarını sonuna kadar açan değerli rektörümüz Sayın Profesör Doktor Orhan Başaran, arkadaşım, değerli dekan arkadaşım Sayın Profesör Doktor Hakan Timur'a ve değerli meslektaşım Fatma Özmen'e çok teşekkür ediyorum. Dışarıdan gelen pek çok hocamız var. Bugün yine hem Ordu Üniversitesi'nde hem Giresun Üniversitesi'nden gelen hocalarımız var. Hepsine ayrı ayrı teşekkürlerimi sunuyorum.
Bugün Ordu Üniversitesi ve Ürojinekoloji Derneği'nin ortaklaşa düzenlediği ürojinekoloji toplantısını yapıyoruz. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Şimdi Burak Hocam ilk bu toplantıyı düzenleyelim dediğinde biz çok heyecanlandık. Çünkü ürojinekoloji alanında modern ürojinekolojiyi kuran, geliştiren çok kıymetli hocalarımızla birlikte olmak bizleri gerçekten çok heyecanlandırdı ve şu anda bu heyecanı yaşıyoruz bizler. Ben hepinize katılımlarınız için çok teşekkür ediyorum. Verimli, güzel, ilham verici bir toplantı olmasını diliyorum. Saygılarımla.
Bizler Ordu Üniversitesi olarak eğitim öğretim faaliyetlerimizin yanında bilimsel faaliyetler, alanımızla ilgili lisans üstü eğitim kursları, araştırma ve uzmanlık alanlarında geniş perspektifte çalışmak istiyoruz. Çalışmalarımızla devam ediyoruz. Bunların örneklerinden birisi de gene Ürojinekoloji Sempozyumu. Bugün üniversitemizde tıp fakültesinden 3 farklı sempozyum var. Bu da bizi çok mutlu ediyor. Birincisi anesteziyoloji anabilim dalının düşük akım sempozyumu. İkincisi gene bugün ortopedi anabilim dalında gene ekstremite rekonstrüksiyonu ve ürojinekoloji sempozyumu. Bunlar bizi çok mutlu ediyor. Katılımcı hocalarımızın desteği de bizi onur ediyor. İnşallah bundan sonraki süreçte de birlikte güzel toplantılar, sempozyumlar yaparız. Sizlerden aldığımız bilgiler doğrultusunda bizler de bu alanda Güzel çalışmalar yapacağız. Çalışmalarımızın sonucunda da ne olacak? Ülkemizde kadın farkındalığına bir katma değer sağlamış olacağız. Katılımlarından dolayı öncelikle ders anlatan kıymetli hocalarımıza çok teşekkür ediyorum. Ürojinekoloji Derneği'ne, yönetim kuruluna çok teşekkür ediyorum. Ordu Giresun Üniversitesi öğretim üyelerine çok teşekkür ediyorum. Ve gene Tıp Fakültesi Dekanımız Profesör Doktor Hakan Tümür Hocama, gene Kadın Hastalıkları ve Doğum Anabilim Dalı öğretim üyemiz Melike Hocama çok çok teşekkür ediyorum. İnşallah güzel, verimli, keyifli bir sempozyum olur. Ama hocalarımdan söz aldım. Seneye tekrar bekliyorum. Saygılarımla.